Uçan balonlara ne olur? Arda ve yeni hayalet arkadaşı Tüylü ile öğrenelim. Bir varmış bir yokmuş. Arda adında meraklı bir çocuk rengarenk bir balon almış. Arda bütün gün balonu ile oynamış. Ama güneş batarken bir rüzgar esintisi balonu gökyüzüne doğru uçurmuş. Arda balonun peşinden koşmuş, balonu takip ederek ürkütücü bir ormana girmiş. Etrafında garip hışırtılar ve sesler duyuluyormuş ama Arda kararlıymış. Birden break time'mış, balonunu bir ağaca takılmış halde görmüş. Ama sonra arkasından bir kıkırdama sesi duymuş. Titreyerek arkasını dönmüş ve kocaman komik gözleri olan sevimli bir hayalet görmüş. "Merhaba, ben Tüylü. Neden bu kadar korktun?" diye sormuş hayalet gülümseyerek. Arda, "Sen bir hayaletsin" diye kekelemiş. "Evet, ama korkunç değilim. Bu ormanda yaşıyorum. Balonun çok güzel ve seninle tanışmak istedim" demiş Tüylü. Arda derin bir nefes almış, break korkusu yok olmuş. "Balonumu geri alabilir miyim?" diye sormuş. "Tabii ki," demiş Tüylü. Havalanarak balonu ağaçtan kurtarmış ve Arda'ya vermiş. Arda Tüylü'nün komik yüzüne gülmüş. "Beni korkuttun ama seninle arkadaş olmak isterim." "Gerçekten mi? Çok mutlu olurum. Burada çok yalnızdım" demiş Tüylü. O günden sonra Break Tardı ve Tüylü en iyi arkadaş olmuşlar. Arda sık sık ormana gider, Tüylü ile oyunlar oynar ve maceralar yaşarmış. Kaybolan balon Arda'nın asla unutamayacağı bir arkadaşlığa yol açmış. Son. Unutmayın, arkadaşlık her şeyden güçlüdür.